Bazılarını önceden tespit etmek ve önlemek gerçekten mümkündür. Az önce anlattığım çerçevede özellikle gebelikte meydana gelebilecek bazı problemler açısından gebelik öncesinde kadını değerlendirip bu açıdan özel bir risk faktörü taşıyor mu taşımıyor mu? Bunu bizim anlamamız mümkün olabilir. Her zaman değil tabii, her konuda da değil. Örneğin bir kan uyuşmazlığının olup olmadığı zaten gebelik öncesinden de bilinir. Yani kadının kan grubu ve eşinin kan grubu bilinir. Örneğin bir akraba evliliği varsa ve ailelerde akraba evliliğiyle kolaylıkla ortaya çıkabilecek çeşitli hastalıklar biliniyorsa bunu önceden bilmek ve buna göre önlem almak mümkün olabilir. Örneğin annede taşıyıcı olduğu bir hastalık varsa bebekte ortaya çıkabilecek bir hastalık söz konusuysa bunu önceden bilmenin bazı faydaları var. Veya annede şeker hastalığı varsa bunun gebeliği olumsuz etkileyebileceğini biz tahmin ederiz ve buna göre annenin hazırlığını yaparız. Yani pek çok konuda bizim anneyi gebeliğe hazırlamamız söz konusu olabilir. En basitinden bütün kadınlar için belki de geçerli olan, özellikle gebe kalma çağından itibaren kadınlar için en önemli sağlık problemi diye düşündüğüm şeylerden biri meme kanseri veya rahim ağzı kanseri gibi konularda gebelik öncesinde yapılan değerlendirmeler gebeliğin ve sonrasındaki lohusalık döneminin rahat geçmesini sağlar. Çünkü gebelikte vücutta meydana gelen değişiklikler yüzünden veya lohusalıkta meydana gelen değişiklikler yüzünden bu tür problemler ortaya çıktığında bir süre gözden kaçabilir ve hastalık ilerledikten sonra ancak anlaşılabilir hale gelebilir ki bu da tehlike. Bu yüzden de yine gebe kalmaya aday gebelerin ki kadınların bu açılardan önceden bir değerlendirilmesinde fayda var.